25 yılda dağda gezenlere Türkiye'yi bölmek istetiyorsanız 50 yıl dağda gezmeye hazır olup Türkiye'yi böldürmeyen milliyetçi harekete de isteğini vereceksin. Demokratikleşme süreci adı altında Türkiye'nin bölünmesine katkı sağlayan, zehir saçan konuşmaları dinlemekten bu millet usanmıştır. Anlaşılıyor ki demokratikleşmeyi sık sık tekrarlayanlar Türkiye'de kimlik ayrımcılığını körükleyen, etnik terörü cesaretlendiren tarihi bir hatayı işliyorlar veya bunlara yandaşlık yapıyorlardır. Bölücü terörün hangi amaçla ne faaliyet yürüttüğünü bu millet hala anlayamamış mıdır? Bu aydınlar hala bunu kavrayamamış mıdır? Mutabakat içerisinde olan devletin zirvesi de mi hala bunu anlayamamıştır?